Herkese merhaba. Her ay düzenli olarak yayınladığımız üzere bu ayda Ekim ayının oyunlarıyla karşınızdayım. Ben Atakan Diren. IGN olarak hiç şüphesiz Ekim ayında da merakla beklediğimiz çok sayıda oyun var. Aksiyon oyunlarının ağırlıklı olarak yer aldığı listemizde Assassin's Creed Mirage, Spider-Man 2 ve Alan Wake 2 gibi merakla beklenen önemli oyunlar var. Lafı daha fazla uzatmadan işte karşınızda Ekim ayı oyunları. Geçtiğimiz yıl Aralık ayında satışa çıkan ve oldukça matrak oynanışı ve konuşan silahlarıyla oyun severleri kimi zaman gülmekten yerlere yatıran High on Life, bu yıl ilk genişleme paketine kavuşuyor. Korku odaklı olduğu açıklanan High on Knife adlı DLC paketinde ana oyuna ek olarak 3 yeni silah, 52 yeni karakter ve yeni içerikler olacak.
Welcome, Hidden One.
2020 yılında hayatımıza giren son Assassin's Creed oyunu Valhalla'nın ardından Ubisoft, 3 yıllık sessizliğini Mirage ile bozuyor. Köklere dönüş sloganıyla yola çıkan Mirage, RPG'den ziyade serinin ilk oyunlarındakine benzer gizlilik odaklı oynanışı ile öne çıkıyor. 9. yüzyılın Bağdat şehrinde geçen oyunda Basim, şehrin keşmekeşli sokaklarını arşınlarken kafasındaki sorulara cevap bulmaya çalışıyor ve adalet arıyor.
We will be watching.
500'den fazla aracın ve dünyaca ünlü 20 tane pistin yer aldığı Forza Motorsport ile son teknoloji yapay zekayı, gelişmiş fizikleri, lastik ve yakıt stratejisini, sürücü ve güvenlik derecelendirmelerini deneyimleyeceksiniz. Yepyeni Builders Cup kariyer modunda da tozu dumana katıp rakiplerinizi geride bırakmaya hazır olun. Ödüllü strateji serisi Total War'un son yapımı Pharaoh, oyuncuları Antik Mısır'ın en parlak günlerine sürüklüyor ve yıkım sürecini tetikleyen dramatik olayları deneyimlemesini istiyor. Strateji oyunlarını seviyor ve antik uygarlıklara ilgi duyuyorsanız bu yeni Total War oyununu kaçırmayın.
You never possessed the mettle for this crusader.
2014 yılında yayınlanan aynı isimli oyunun hem devamı hem de yeniden yapımı olan Lords of the Fallen, büyük bir karanlık fantezi dünyaya sahip aksiyon RPG oyunu. Bu oyunda efsanevi Dark Crusader'lardan biri olarak İblis Tanrı'yı devirmek için destansı bir göreve çıkacaksınız. Oyun çıkışı öncesi çok fazla merak uyandırdı. Biz de IGN olarak özel haberlerle karşınıza çıkmıştık. Bakalım oyun bekleyenleri tatmin edebilecek mi? Peter Parker ve Miles Morales'ten oluşan Örümcek Adam ekibi, Marvel Spider-Man 2 ile karşımıza çıkmaya hazırlanıyor.
I didn't know there were bears in these woods.
2018 yılında yayınlanan ve büyük beğeni toplayan ilk Spider-Man oyununun devamı olarak PS5 için geliştirilen bu oyunda New York'un müthiş manzaralarına, Web Wings ile savrulup sıçramaya, Venom ve kötülükleriyle karşılaşmaya hazır olun.
We're going to heal the world.
Nintendo Switch için Super Mario serisi adına geliştirilen yeni platform oyunu Super Mario Bros. Wonder ilk olarak Haziran 2023'te duyurulmuştu. 11 yıl önce satışa sunulan New Super Mario Bros. U'dan bu yana yayınlanan ilk tam teşekküllü iki boyutlu Super Mario oyunu olmasına ek olarak Mario ile Luigi'nin ses aktörü olarak Charles Martinet de geri dönüyor.
It is time we told it ourselves.
Free Range Games tarafından geliştirilen ve Orta Dünya'da geçen yeni hayatta kalma ve crafting oyunu Return to Moria, cücelerin dumanlı dağlarının altında yer alan efsanevi ana yurdu Moria'yı geri almak için atıldıkları yeni bir macerayı takip ediyor. Oyuncular hayatta kalmak, üretmek, inşa etmek ve devasa madenleri keşfetmek için co-op olarak güçlerini birleştirecek. Onları bekleyen gizemli tehlikeler karşısında ise cesur kaşiflerin her zamankinden daha açık gözlü olması gerekecek. Cities Skylines 2, Colossal Order tarafından geliştirilen ve Paradox Interactive tarafından yayınlanan bir şehir kurma oyunu. Bu devam oyununda kapsamlı ve daha gelişmiş bir şehir kurucuyu kullanarak hayalinizdeki şehri sıfırdan kuracak ve şehrinizi dev bir metropole dönüştüreceksiniz. Derin simülasyon yaklaşımı ve yaşayan ekonomisiyle bu oyun, sınırları olmayan gerçek bir şehir kurma macerası. Biz de merakla bekliyoruz. Gizlilik aksiyon türünün öncülerinden olan Metal Gear Solid serisi bir kez daha modern konsollara geliyor. Volume 1 paketinde Metal Gear ile Metal Gear 2 Solid Snake'in orijinal sürümlerine ek olarak 11 yıl önce yayınlanan HD Collection paketinden Metal Gear Solid, Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty ile Metal Gear Solid 3 Snake Eater bulunuyor. Eski bir Metal Gear Solid hayranı olarak ben de bu oyun için bilhassa heyecanlıyım.
We are the fallen gods.
Kıyamet sonrası cyberpunk bir gelecekte geçen birinci şahıs hardcore slasher türündeki Ghostrunner 2'de adeta kan gövdeyi götürecek.
Or you run.
En iyi siber ninja olarak epic boss dövüşleriyle, gelişmiş becerilerle, interaktif bir hikayeyle, yeni oyun modlarıyla ve büyüleyici müziklerle karşılaşmaya hazır olun. 2010 yılında hayatlarımıza girerek büyük bir etki yaratan Alan Wake, Ekim ayının son günlerinde devam oyunu ile karşımıza çıkıyor.
First things first. What's your name?
Remedy'nin geliştirdiği hayatta kalma korku türündeki oyunda Saga Anderson, küçük bir yerleşim yerindeki ritüelleşmiş ölümleri araştırmaya geliyor. Alan Wake ise etrafındaki gerçekliği şekillendirecek karanlık bir hikaye yazıyor. Bu iki kahraman bir şekilde birbiriyle bağlantılı.
Someone knew they were here, was playing a game with them.
Bu bağlantıyı çözmeye başlamadan önce IGN'de özel oynanış görüntüleri ve bir ön inceleme de paylaşmıştık. Onlara da göz atmayı unutmayın. Ekim ayında çıkış yapacak oyunlar arasında bizim ilgimizi çekenler bu şekilde. Sizin çıkmasını özel olarak beklediğiniz oyunlar var mı? Yorumlarda bahsetmeyi ve diğer IGN takipçilerine öneride bulunmayı unutmayın. Ve tüm bu güzel oyunların yayınlanacağı Ekim ayında da IGN'de kalın.